Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir keyif ve mutluluk duyuyorum. Yazılarınız, yorumlarınız, bana verdiğiniz destek beni inanın çok mutlu ediyor. Ee, bu geri dönüşümleri almak benim işime verdiğim saygı, sevgi daha da böyle büyüyor ve ben gerçekten inanın çok mutlu oluyorum. Buna emin olun, gözlerimden de fark ediyorsunuzdur. <laughs> Peki Berçem, bu saatte burada ne işin var diyeceksiniz bana. Hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz ben bir tatile çıktım ve dönüşte de e, eğitimlerim var, danışmanlıklarım var, e, kendi kişisel yazılarım var, yazılarım var. Kendi özel işlerimden dolayı bugün ancak müsait olabildim. Ama ay bitti mi? Tabii ki bitmedi ve ayın başındayız. Ben size iki bin yirmi dört burçlarını teker teker yorumluyorum. Nerede kalmıştık? Oğlak ve yükselen oğlaklar. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sizler bu ay boyunca maddi konular, online ödemeler ve de harcamalar konusunda gündemleriniz sizi epey yorabilir. Hatta bu durumda büyük bir değişim içerisinde de olabilirsiniz. İş anlamında ticaret, alışverişler, anlaşma, sözleşme, bazen iş değiştirme ile ilgili konularda bir durum sıkıntılara maruz kalabilir, kayıp yaşayabilirsiniz. Belki elinizdeki imkanları iyi değerlendiremeyenler sonunda mutsuz olabilirler, ben söyleyeyim size. Aşk, çocuklar ve de hobileriniz açısından ise beklenmeyen sürprizler sizi zorlayan durumlara maruz sokabilir ve siz bu durumda hiç de hoşnut olmayabilirsiniz. Bu durumda bazen çocuklarla, birlikte olduğunuz kişiyle sıkıntılar yaşayabilir, tartışmaya girebilirsiniz. Lütfen ama lütfen uzak durun. Çocukların eğitimi, kursları ve de sizleri bu durumda sıkıntıya sokabilir ve de siz bu anlamda sinirlerinize hakim olamayabilirsiniz. Tartışma ve kavgalar söz konusu olabilir. Fakat kadınlardan gelecek destekle anneniz olabilir, ablanız, evde bayanlarla alakalı bu durumu rahatlıkla toparlayabilirsiniz. Yalnız olmadığınızın farkına varmalısınız. Ayın sonuna doğru ise daha sakin, toparlamış olma ihtimaliniz de oldukça yüksek olacaktır. Derin bir nefes ve oh çekebilme ihtimaliniz de oldukça yüksek. Sevdiklerinizle birlikte zaman geçirmek, kendi gerçek duygularınızı, hislerinizi gerçekten güvendiğiniz kişilere karşı açmak, paylaşmak, sohbet etmek sizlere inanın çok iyi gelecektir. Zaten sizler sorumluluklarınızın da bu durumda arttığının farkındasınız.
Bazen trafikte geçireceğiniz zamanlarda yalnız olduğunuzda bunalabilirsiniz. Siz yalnızlığı seven bir burçsunuz. Biliyorum ama bu durumlar, yani bu ay boyunca belki ayın sonuna doğru sizleri bunaltabilir. Belki de yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz sizler. Yaşlılarla da otorite figürleriyle de çok daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Onlarla birlikte ilgilenmek, onlara yardımcı olmak, onların, e, hastaneyle ilgili durumlarına getirip getirmek, götürmek, sorumlulukları, ilaçları ile ilgilenmekle ilgili epey bir zamanda geçirebilirsiniz. Ayrıca kısa bir tatil kaçamağı yapmak, kardeşleriniz uzaktaysa onları ziyaret edebilirsiniz. Hatta bu durumda onlardan güzel haberler de alabilirsiniz. Bazen küçük bir işten ayrı kalan zamanda lütfen ama lütfen oğlaklar, sizler kendinize kısa bir tatil planı yapın. İki günde olsa o size, e, çok daha fazla ve farklı ufuklara açmanızı ve hayat görünüşünüzü de değiştirecektir. Hep iş, hep sorumlulukla ilerlememeniz konusunda sizleri şimdiden bilgilendireyim. Biraz nefes almanın vakti gelmedi mi? Geldi. İşte o iki günlük tatil, değil mi?